Merhaba arkadaşlar, Netaş Telekomünikasyon, Türk Telekomünikasyon A Ş ile üç nokta iki milyon dolarlık sözleşme imzaladığını, yani yeni bir iş ilişkisi, ilişkisi imzaladığını açıkladı. Yapılan açıklamaya geldiğimiz zaman şirketimiz Türk Telekomünikasyon A Ş yani Türk Telekom ile sabit internet erişim şebekesi dahilinde kullanılacak olan B N G yazılım ve donanımlarının tedariki, kurulumu, entegrasyonu ve bakım destek hizmetlerinin sağlanmasına yönelik üç nokta, şöyle söyleyelim, üç milyon iki yüz altmış iki bin iki yüz altmış dokuz milyon A B D doları bedelli yeni bir e, sözleşme imzalamıştır. Bilginiz olsun. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerinin etkisine baktığımız zaman ciroya olumlu katkısı olması beklenmektedir denmiş. Yani karlılık ve ciroya olumlu katkısı olması bekleneceğini söylemişler. E, incelemek isterseniz kamu platformundan detaylı olarak inceleyebilirsiniz. E, videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.